Şimdi selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Ya acayip moralim bozuk biliyor musunuz? İnan ki. Yani böyle ekmekleri çöpe atıyorlar. Ben de biriktiriyorum, alıyorum ya. Yani gerçekten işler acısı. Yani insanın gerçekten zoruna gidiyor. Morali de bozuluyor da. Tabii bir yandan susuyorum. Allah ıslah etsin. Allah yola getirsin böyle insanları ya. Çöpten çıkarttım ha bunları da değil mi? Aldım zaten. Adam pide söylemiş. Pideleri atmış çöpe. Tek tek topladım onları. De. Ben bunu nasıl götüreceğim? Önemli olan bu. Önemli olan bu yani. Bu ben bunları hep çöpten çıkarttım bak hep. Lan yiyeceğin kadar al be. Yazık olmasın ha, günah olmasın daha sana. Yani tamam bu küflenmiş olabilir. Mesela yani poşette bu kadar bekletip de küflenmesinin alemi yok. O yüzden gerek yok yani. Neyse. Neyse ben bunu köye nasıl götüreceğim diyor bir plan yapıyorum şimdi. Nasıl yapıyorum, nasıl yapacağız, bir şeyler yapacağız artık. Bir şeyi bir şekilde götüreceğiz bunu. Neyse. Ben bir bakayım.